Nazif kızacak baba, keşke dokunmasaydın yazdıklarına.
O da adam gibi yazsaydı evladım. Ne bu ya? Edebiyat öğretmeniyim diye illa edebiyat yapmak zorunda mı? Lafı geveleyip durmuş. İnsan biraz daha cesur olur evladım.
Ah, ıhlamur yaptım sana Nazif. İçersin sıcak sıcak.
Sağ ol Asiye. Ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Baba sen ne yazıyorsun?
Yazmıyorum Nazif, okuyorum.
Baba sen ne yaptın?
Ne yapacağım oğlum? Senin sıkıcı 29 Ekim konuşmanı biraz ateşli hale getirdim.
Ne ateşi baba, sen her şeyi baştan aşağı değiştirmişsin.
Oh, elime sağlık.
Söyledim ama dinletemedim Nazif.
Yanlış bir şey mi yaptık evladım? Bu bizim en büyük bayramımız, Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet düşmanları iyice azdı artık bak. Ağızlarına payını vermek lazım.
Ama baba eskisi çok daha iyiydi.
Hadi ulan sen de horul horul uyutacaktın milleti. Konuşma dediğin makinalı tüfek gibi takır takır ses getirmeli oğlum. Sen şikayet edeceğine teşekkür et bu babana, teşekkür.
Goldenen Herbstes sind in Knorr Feinschmecker Pfifferling-Cremesuppe.
Oh, oh. Bunca yıl eşek gibi çalış çabala sonunda başına bu gelsin. Allah'tan reva mı yani?
Ne söyleniyorsun Davut? Ne oldu gene?
Daha ne olsun Ulviye, milletin ağzına sakız olduk. Kim bilir neler söylüyorlar hakkımızda.
Nein Davut, sana öyle geliyor. Kimsenin bir şey söylediği yok.
Söylüyorlar abla, ben de duydum. Hele Sabri Bey önüne gelene bir kıza sahip olamadılar diye dedikodu yapıyormuş.
Ah, o pis adam hiç konuşmasın. İşi gücü fesatlık. Az kalsın kayınvalidesinin de ölümüne sebep oluyordu.
Ah Ulviye ah! Bırakmadı ki şöyle bir kafasını kırayım.
Kafa kırmakla hiçbir sorun çözülmüyor Davut. Bizim vicdanımız rahat. Dilek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Bırak herkes ne söylerse söylesin.
Yaptığımız iyiliği burnumuzdan getiriyorlar Ulviye. Heh, daha da kötü şeyler söylüyorlarmış.
Nasıl daha kötü şeyler?
Yok efendim kızı Halis ifade etmiş de, yok biz örtbas etmeye çalışıyormuşuz da, bilmem neymiş de.
Tövbe yarabbi.
Allah Allah! Kim inanır böyle şeylere Davut? Halis'in ne kadar saf, temiz bir çocuk olduğunu herkes biliyor.
Of, of. Nerede o hayırsız?
Odasında müzik dinliyor. Bunalıma girdi.
Mümkün mü bunalıma girmemesi? Ah evladım, ah! Biz de kendi derdimize düştük, onu unuttuk.
Hakikaten çok etkilendi çocuk Davut. Kafası iyice karıştı.
Hani kızım, çağır da gelsin. Hem yemeğimizi yiyelim, hem de konuşalım biraz baba oğul.
Olur enişte.
Sen eniştenin yemeğini koy, ben bakarım.
Peki abla.
Gir.
Halis. İyi misin yavrum?
İyi değilim. Mö gibiyim. Moralim bozuk.
Aa, neden moralin bozuk yavrum? Hadi anlat annene bakayım.
Dileğe üzülüyorum. Hem de şey...
Ne hem de?
Benim halim ne olacak anne? Patron olmak istiyorum, olamıyorum. Evlenmek istiyorum, evlenemiyorum. Baba olmak istiyorum, olamıyorum.
Hepsi olacak Halis. Hepsi zamanı gelince.
Ne zaman zamanı gelecek? Büyüdüm artık. Eşek kadar oldun diyor babam. Kemiklerim gelişti. Her sabah vitamin içiyorum lakır lukur.
Oh Halis, ne söyleyeyim ben sana? Bu kadar üzülmemen lazım. Hadi yemeğe gel Halis. Bak baban da konuşmak istiyor seninle.
İştahım yok. Dilek öyle üzgünken yemek falan yemem ben.
Ay, yapma ama böyle. Bak yarın hastaneye gidip Dilek'i alacağız. Seni böyle görürse daha da üzülür.
Hastaneye gelmem ben.
Ama neden yavrum?
Gelmem, bana ne? Onu görünce içim sızlıyor. Dokunsam ağlayacak gibi hep. Belki de hala o adiyi düşünüyordur.
Kendisini kandırıp Fransa'ya kaçan çocuğu mu?
Ben öyle kimseyi kandırıp Fransalara falan kaçmam anne. Yapmam öyle kötü mö gibi şeyler.
Ah Halis, biliyorum. Yapmazsın tabii. Ah keşke herkes senin kadar iyi yürekli, senin kadar merhametli, senin kadar insan olsaydı.